TOKİ, Çevre Bakanlığı, Valilik gibi alanları kullanarak buraya işbirliğini de tebrik etmek lazım. Borçlanmıyoruz. Öbür türlü borçları nasıl ödediğimizde biraz sonra geleceğim. Kültür hizmetleri konusunda bu eğitimi geçtik. Bazı okullarımızın ihtiyaçları var. Kültür hizmeti konusunda pandemi dönemi sıkıntılı bir dönem. Seyircisiz olduğu bir dönem. Devlet tiyatrolarının Zeytinburnu'na gelmesinde katkısı olan belediye başkanı teşekkür ederim. O iki oyun oynadı. Şansımıza ben çok severim tiyatroyu ama tiyatro gösterime ara verdi pandemi sebebiyle. Şimdi pandemi sebebiyle gösteri ara verdi ama bizim Zeytinburnu Belediyesi'nin seminer, söyleşi, panelleri bitmiyor. Çok ilginç. Arkadaşlar bizim Zeytinburnu Belediyesi her seminer, her söyleşi, her panelin maliyeti 250-300 bin lira. En son Sait Halim Paşa Sadrazam'ın paneli yapıldı. Ondan önce Mozaik sempozyumu yapıldı. 250 bin lira gibi maliyet var. Ondan önce nedir bu? Birkaç seminer yapıldı. Ben şunu duydum. Sait Halim Paşa'nın Çekmeköy Belediyesi'nde 3 milyon metre kadar bir arsası var. 3 milyon metrekareye kadar. 1970'li yıllarda devlet bunu istimlak ediyor. Buradan işte 600 küsür bin metrekaresini TRT'ye alan ayrılıyor. Geri kalan alanda işte Çevre Bakanlığı, TOKİ falan planlar yapıyor. Acaba insanın aklına şu geliyor. Aynı anda bu olurken aynı anda bizim Zeytinburnu Sait Halim Paşa sempozyumu. Acaba dedim, aklıma bir şey geldi. Ya orada planlarım var. Şimdi şöyle bir şey var. AK Parti'nin diyeyim bazı ilçelerinde böyle şey paylaşıyorlar. Yani ya bizde Nuri Paşa var, Mithat Paşa var başkanım buralarda. Bunlarla öyle bir sempozyum yapın. Sait Halim Paşa neye ki? Merak ettiğim konular içinde bunlar var tabii. Burada devam edeceğiz. Bu konulara gelmişken diyorum ya. Maltepe'de master planları hazırlandı. Dedik ki kentsel dönüşüm Maltepe Mahallesi hariç Zeytinburnu'nun bir bütünde. Bir firmaya para verdik. Benim duyduğum kadarıyla 380-400 bin lira. Çünkü denetim komisyonunda olduğum için onu da izliyorum. Ya bu master planları niye yaptırdık? Hala gördüğüm kadarıyla bizde müteahhit hem de mimar Süleyman Uluocak arkadaşımız, iki tane inşaat yapan arkadaş var. Hala binaları kentsel dönüşüm yapıp yenileyerek yapmaya devam ediyor. Biz bunları yaptırdıysak bu planları niye israf ediyoruz gerek yoksa? Madem sokak şeklinde inşaatlar devam edecek, yani bina yıkılıp yenilenecekse bu planları yaptırmaya gerek yok ki. Niye bu kadar israf ediyoruz? Hele bu pandemi döneminde diyorum ya, panel, söyleşi, işte böyle işler.
Yani şark cephesinde değişen hiçbir şey yok. İsrafa devam. Sevgili arkadaşlar. Sevgili arkadaşlar. Bir de konu şimdi geleceğiz tabii benim İsmail Bey'in taraf olduğumuz davası devam eden. Vallahi burada ben şeylerini aldım. Yani malum yer madde 2. Muhammed Bey öyle değil mi? Madde 2 malum yer. Kendisi hala belediyemizde belediye başkan yardımcısı olan bir arkadaş. Son bir yılını inceledim. Bazen iktisatçı kadrosunda gözüküyor. Bazen danışman, son herhalde aylarda da belediye başkan yardımcısı olarak çalışan bir arkadaşımızın ikamet ettiği, bilerek satın aldığı bir yer. Irmak Plaza. 3 kere dava açtık. Açtığımız her davayı kazandık. Buna rağmen Zeytinburnu Belediyesi, belediyenin mülkü üzerinde kaçak olan binayı, bakın belediyenin mülkü üzerinde kaçak olan binayı, bilen bilmeyen arkadaşlar tekrar duysun. Kadın sığınma evi yönetim alanı olarak ayrılmış planlara işlenmiş yerde imtiyazlı bir firma, arkasında hangi güçler var bilmiyorum. Belediyenin içindeki insanlar olduğunu biliyorum. Hele belediye başkan yardımcısı övünerek söylüyor. Ya diyor ben kredi çektim aldım ya. Hadi git kardeşim, biz tanıyoruz. Geçmişini de biliyoruz, geleceğini de biliyoruz. Bugün bir iş yaptın, batırdın. Bir iş yaptın, batırdın. İş bilmezliğinle Zeytinburnu Belediyesi'ni de batırdın. Gittin oraya kaçak bina yapılmasına göz yumdun. Üzerinde de oturuyorsun. Irmak grubu en son Büyükşehir Meclisi'nden, bizim Büyükşehir Meclisileri de farkında olmadan İmar Komisyonu'nda azınlığımız alelacele geçti. O anda müdahale ettik. Yürütmeyi durdurma kararı aldık. Mahkeme heyeti, bilirkişi heyeti gönderdi. Bilirkişi heyeti yapılan uygulamanın hatalı, yanlış olduğunu söyledi. Bu Irmak grubun içinde bulunan yönetim itiraz etti. Mahkeme heyeti bu itirazı reddetti. Öyle bir ayrıcalıklı firma ki düşünebiliyor musunuz? Türkiye'de imar barışı çıkmış, imar affı çıkmış. Bundan bile faydalanmak istemeye gereği duymuyorlar. Çünkü öyle bir güvenceleri var ki diyor ki nasıl olsa bizim bina yıkılmaz. Şimdi belediye başkanı burada yok, soruyorum. Bu binayı hala kaçak oturtmaya devam edecek misiniz? Burada belediyenin yaklaşık 2-3 bin metrekare arsasının bu bina tarafından kullanılmasına izin verecek misiniz? Bu binayı yıllarca kaçak olarak savunan belediye başkanlığı özel kalem müdürlüğünde çalışan boş gezen Bankamatik belediye başkan yardımcısı danışman adı altında çalışan bu insanların hala gezmesine izin verecek misiniz? Bu pandemi döneminde millet pazar tahtaları arasından dediğim gibi halk ekmek kuyruklarında metrelerce kuyrukta dururken Zeytinburnu Belediyesi'nde bankamatik başkan yardımcıları var, danışmanlar var, belediyeye gelmiyorlar. Akşama kadar işleri malum yerlerde okey oynamak, tavla oynamak. Bunu Zeytinburnu halkı bilsin. Şart cephesinde değişen hiçbir şey yok. Bedavaya gene maaş almaya devam ediyorsunuz sevgili arkadaşlar. Onun için bunları konuşurken dikkat edeceğiz. Bütçeyle övülürken çok dikkat edeceğiz. Niye dikkat edeceğiz biliyor musunuz? Neler var neler. Şimdi bir konu, hassas bir konu. Zeytinburnu Belediyesi'nin borcu yok diyoruz. Tabii ki borcu olmaz. Cumhuriyet Halk Partisi belediyelerinin borcu var. Tabii ki var. Bakırköy Belediyesi'nin de borcu var. Şişli Belediyesi'nin borcu var. Beşiktaş Belediyesi'nin borcu var. Ama Esenler Belediyesi'nin, Zeytinburnu Belediyesi'nin, Beykoz Belediyesi'nin borcu yok. Niye yok biliyor musunuz? Milletin camilerini, milletin okul alanlarını, yani ilçeye bağlı olan yerleri hazineyle, maliyeyle Trump'a takas yapıyorsunuz. Örneğin en son Trump'a takası biz yaptık. Nereye yaptık? Zeytinburnu sahilinde değer biçilmez Abay İlköğretim Okulu'nu Maliye ve Sosyal Güvenlik Kurumu'na olan borçlarımızı ödemek karşılığında devrettik. Ya yer arsa Zeytinburnu Belediyesi. Neye karşı? Seyit Nizam Vakfı'nı kurtarmaya karşı. Seyit Nizam Vakfı ne oldu? Yandı bitti, kül oldu, dereye düştü, dereye inek içti, oradaki paralar onlar yiyor. Zeytinburnu Belediyesi'nin tabii ki borcu olmaz, Esenler Belediyesi'nin de olmaz. Camiyi, cami alanını hazineye devrettiniz, SGK vergi borçlarını, milletin ödediği vergi borçlarını harçur ettiniz. Yandaşlarınıza ihalelerde harcadınız, seçim çalışmalarında harcadınız, borçlandınız. Borcu ne ödediniz? Abay İlköğretim Okulu'nu vererek mahsuplaştık, bitti.
Başkanım toparlayalım.
Başkanım toparlıyoruz. Asıl pandemiye geliyoruz. Demek istediğim bu konular konuşulacak konular. Bunların da toplumu bilmesinde fayda var. Çok önemli, hassas konular anlatıyoruz ve millete yalan söylemeye de devam ediyoruz, biliyor musunuz? Bazen çok yalan söylüyoruz. Hatta öyle bir şey oluyor ki Cumhurbaşkanımızı bile bazen kandırıyoruz, dinleyin.
21 yeni okul daha inşa edeceğiz. Buz hokeyinde Avrupa şampiyonluğu olan ilçemiz gençleri için buz pisti yapacağız.
Evet. Evet, dediğiniz gibi Cumhurbaşkanımız da demiş. Buz hokeyi şampiyonu olduk. Ya beni bile kandırdılar. Herkesi kandırdılar. Zeytinburnu insanını ve Türkiye'yi kandırdılar. Arkadaşlar, Zeytinburnu buz hokeyi takımı şampiyon olmadı.
Zeytinburnu Buz Hokeyi takımı şampiyon olmadığını tabi bizler bilmiyoruz. Gazete, televizyon falan, hatta dizisini yaptılar. TGRT dizi yaptırdılar. Buz hokeyi şampiyonu takımı şampiyon olmadı. Önce iyi niyetle yola çıkıldı. Biz de destek verdik. Ben çok ciddi bir Zeytinburnu fanatiyim ve Zeytinburnu taraftarıyım. Maça da gitmek istedim. Tabi şartlar koşullar olmadı. Gidemedik. Ne oldu peki? Sokak çocuklarından oluşmuş bir takım. Önce çok iyi niyetle başladı. Ondan sonra bu iyi niyetle başlayan film profesyonelleşti. Profesyonelleşince Avrupa'dan oyuncular, parayla oyuncular ithal ettik. Şampiyon olduğumuzda bir tane oyuncu yok. O sokak çocuklarından kimse yok. Şimdi oyunculardan kimse kalmadı zaten. Hepsi bitti. Ama övüneceğiz. Gene şey değil, yalan bazen iyidir de ama Cumhurbaşkanımıza bile yalan söylemiş. Zeytinburnu meydanında geldi. Ömer Başkanım da yanımdaydı. Çıktı meydandan. Zeytinburnu Belediyesi buz hokeyi takımı şampiyon oldu dedi, sizlere dinlettim. Cumhurbaşkanımızı bile kandırmışız. Şark cephesinde değişen hiçbir şey yok. Şimdi bu konuyu anlatayım size. Bakın burada pankart. Birinciyiz, şampiyonuz. Arkadaşlar şampiyon kim biliyor musunuz? İngiltere'nin Nottingham Panthers takımı. İkinci kim? Kazakistan'ın Barbas Aktüra takımı. Üçüncü Danimarka'nın Odense Bulldogs takımı. Dördüncü İtalya'nın Ruter Sport takımı. Dördüncü. Zeytinburnu ilk dörtte yok. Zeytinburnu nerede var? 10 Eylül ile Ekim ayında yapılan birinci turda var. İki takımı yeniyor. Üçüncü turda eleniyor. Buyurun. İkinci turda eleniyor. Ondan sonraki turlarda yok. Şampiyona maçlarında yok. Finalde adı hiç yok. Final 13-15 Ocak'ta final oynanıyor. Zeytinburnu takımı yok. Konu sırf burada bitmiyor. Burada bitse eyvallah. 60 milyona mal edecek konu orada ne olduysa, çünkü bütçemize geliyor, bitmiyor. Orayı yapan müteahhit başka bir inşaat şirketine karşılık satılan arsaların çeklerini alıyor orada. Yani Spor Toto'dan gelen para geldi gelmedi şaibeli. 60 milyonluk Spor Toto'nun yaptırmış olduğu buz hokeyi pisti 120 küsür milyona çıkıyor. Bu da yetmiyor. Hadi diyelim oldu. Ben gene teşekkür ederim. Şöyle bir şey, buz hokeyi pistinin Zeytinburnu'nda olması önemli bir alan. Eğitim alanları başka bir yerde olabilirdi. Alan yanlış, şöyle yanlış. Olmasını istiyoruz ama alan yanlış. Orada iki tane eğitim alanı vardı. Onlar da gitti. Biz de merak ettik ya niye böyle bir şey olur? Çok ilginç. Bu iş devam ediyor. Sonra ne oluyor? Murat Aydın Bey Zeytinburnu Belediye Başkanlığı'nı bırakıyor, Beykoz'a gidiyor. Bizim belediye başkanımız bu buz hokeyine meraklı. Aynısını Beykoz'da yapmak istiyor. Ama olmuyor. O andaki şartlar, kulüp satın almak istiyor. O da olmuyor. Öyle bir kulüp oluşturuyorlar. Bu sene, yani önümüzdeki geçen sene iki takım birinci, ikinci çıkıyor. Aralarında final maçı yapmaları lazım. Yani biri şampiyon olacak. Beykoz Buz Hokeyi Spor'la Zeytinburnu Buz Hokeyi Spor'u karşı karşıya geliyor.
Son 10 dakika Zeytinburnu 2-1 galip. Zeytinburnu Spor 2-1 galip. Şimdi buz hokeyi takımında 4 yabancı oynatma durumu var. Son 10 dakikada 4 tane yabancı biz diyor memleketlerimize gideceğiz. Oyundan çıkıyorlar. Sonuç Beykoz Buz Spor 4, Zeytinburnu Spor 2. Şampiyon Beykoz Spor.
Evet başkanım, toparlayalım.
Toparlıyoruz başkanım. Konu mahkemede. Konu mahkemede.
Evet.
Niye mahkemede? Büyük ihtimalle şike. Şimdi ben şunu söylüyorum. Belediye başkanından şunu, Zeytinburnu Spor'un haklarını savunacak mısınız? Buz Hokey Spor'un. Oradaki haklarını.
Davaya
Çünkü konu araştırmada. İki konu. Bu Cumhurbaşkanımıza söylettirilen bu yalanı, Zeytinburnu şampiyon oldu yalanını nasıl toparlayacağız? Yani burada yapılan diziye harcanan para, yazık günah, Türkiye'yi kandırdınız ya. Şark cephesinde değişen hiçbir şey yok sevgili başkanım.
Teşekkür ederim.
Benim de zoruma gider vallahi. Ben orada meclis başkanı olsam bu kadar konuşturmazdım beni. Beni konuşturmazdım.
Yok başkanım.
Keserdim sözünü, niye biliyorsun?
Süre, süre.
Gerçekler acı. Şimdi diyor ki başkanım, belediye başkanım diyor ki hasret bitiyor, yeni şampiyonluklar bizi bekliyor burada. Başka hiçbir şey konuşmuyorum. Faaliyet raporu kitapçığında bu kadar not var ya, bak bakın. Bu sarıların her birinde ayrı bir hikaye var ama benim anlatacağım hikaye değil, real gerçekler burada bakın. Görsünler yeni şampiyonluk. Acaba hangi, nerede şampiyon? Beykoz'da.
Evet, çok teşekkür ediyorum sevgili başkanım.
Buzoki, başkanım sözümü kesmeyin. Bitireceğim ben sabırla, sabırla sizleri dinleyeceğim. Ama diyorum ya, kazın ayağı öyle değil. Kazın ayağı öyle. Ne diyorsunuz bunda, böyle bir şey yok ya. Tamam olur, olur, olur tabii ki olur ama ben belediye başkanımın dürüst, namuslu, Allah'a ben kendisini yakından tanırım. Bu işlerin üzerine gideceği bir belediye başkanı olduğuna inanıyorum. Seyit Nizam Vakfı'nın da üzerine gidecek. Zeytinburnu'nun hakkını alacak. Irmak Grup'taki kaçak binanın üzerine de gidecek belediye başkanı. Oranın gerekirse yıkımını sağlayacak. Bu buz hokeyde dönen fırıldağın üzerine de gidecek. Çünkü gitmezse bu yük üzerinde kalacak. O zaman çıkacak kimse diyecek ki Garp cephesinde gene olmaz, ben gene konuşmaya devam ederim. Cumhuriyet Halk Partisi grubu olarak 2020 yılı faaliyet raporu hakkında söz aldım. Zeytinburnu gerçeklerini anlatmaya çalıştım. 2020 faaliyet raporunun gerçekleşmesinde bütçesi olan, emeği geçen Zeytinburnu halkına ve bu faaliyetlerin gerçekleştirmesinde emeği geçen tüm personelimize, müdürlerimizden, başkan yardımcılarımıza, belediye başkanına da tabii ki teşekkür ediyorum. Ama bu kadar olumsuzluğa rağmen Cumhuriyet Halk Partisi'nden bu faaliyet raporuna evet oyu vermemizi asla beklemeyin. Grup olarak bu faaliyet raporuna hayır oyu kullanacağız.
Hayırlı uğurlu olsun. Beni dinlediğiniz için Zeytinburnu halkına, belediyemize ve buradaki bulunanlara çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
Hayırlı günler diliyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ederim. Evet sevgili başkanım.